Evet dostlarım, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bu sefer e, en sonki videomu bırakırım buraya. E, üniversitelerin on beş Haziran'da e, üniversitelerin açılması söz konusuydu biliyorsunuz. Ve ben e, o videomda şöyle dedim. E, imkan dahilinde bile olamaz. Yani açılamaz, açılmaz. Böyle bir şey yapamazlar. Ve dediğimde oldu. Yani üniversiteler on beş Haziran'da falan açılmıyor. E, bu karar zaten e, verilebilecek en doğru karardı. Yani son sınıf olmama rağmen okulların açılmasını zaten istemiyorum. Ve e, bizim okulumuz bir anket yaptı. Yani Bartın Üniversitesi bir anket yaptı ve bu ankette e, bize sordular e, finallere yüz yüze mi, e, yani final sınavlarına yüz yüze mi girmek istersiniz yoksa yine online bir şekilde olsun diye bize e, bir anket sunuldu ve bu ankette arkadaşlar, bu ankette o üç bin kişi kim? Buradan ulaşsın bana. üç bin kişi yüz yüzeyi işaretlemiş. Bu nasıl bir okul aşkıdır? Yani okulu sürekli bomboş gören ben. Yani bu nasıl bir okul aşkı? Yani size yüz yüze butonunu bastırtacak ne yaşadınız? Bunu cidden merak ediyorum. Gerçekten ya birisi yüz yüze diyen birisi bana çıksın yorumlarda yazsın. Şu şu yüzden yüz yüze istiyorum diye yazsın. Şimdi ben de tabii ki yüz yüze olmasını isterdim. Yani böyle bir olay olmasaydı zaten yüz yüze olacaktı. Yani şöyle e, tabii ki de haksızlıkların önüne okulda da geçilemiyordu. Yani bir öğrencinin kopya çekmesine göz yuman e, gözetmenler de görüyorum. Yani tüm e, okullarda böyle şeyler oluyordur. Ama e, ben sadece haksızlık bazında yüz yüze olmasını isterdim. Yani bu üç bin kişi neden yüz yüze dedi? Ben bunu merak ediyorum. Muhtemelen e, artık evde durmaktan tabii ki hepimizin e, sinir sistemi çökmüş <laughs> durumda. Ya buna istinaden de belki evet den-, denmiştir yani ama çok mantıksız. Yani dostum gerçekten çok mantıksız. Yani yüz yüze <laughs> alınması çok mantıksız. Yani olmayacağımız varsa da bu yüz yüze diyenlerin sayısı fazla olsaydı olurduk yani ama e, neyse ki burada da e, yok imdadımıza koştu. Yani açıklandı. Tamamen tüm üniversiteler yine online bir şekilde devam ediyoruz. Yani bu on beş Haziran mevzusu yalan oldu arkadaşlar. Yani iyi ki de yalan oldu. Yani iyi ki de açılmıyor üniversiteler. Ya benim kararım, görüşüm bu şekildeydi. Yani bu şekilde devam edilmesinin en sağlıklı olacağını düşündüğüm yol bu. Online bir şekilde devam etmek. Ee, ve e, Gerekli mercilere gerçekten bazı şeyler yazdım. Yani e, okulumuzda bununla ilgilenen e, insanlara da yazmaya çalıştım ve bunun üzerine yine buraya bırakıyorum. Uzem hakkında dile getirilmeyenler diye bir video da çektim. Burada e, imkan olmayan arkadaşlarımızın sesi olmak <laughs> istedim bir nevi. Durum ya bana kalırsa kendi e, kendim de görüyorum. Kendim giriyorum, görüyorum, diyorum ki arkadaş şey diyor. E, ödev yapılsın. Tamam, buraya kadar sorun yok. Daha iyi araştırıp daha iyi öğreniyoruz yani öğrenciler. Yani soruyorum ödevler nasıl geliyor, hani öğrenciler ne yapıyor vesaire. Çünkü merak ediyorum. Yani ben işte copy paste, copy paste, copy paste. Yani bu. <laughs> Aldığım tek cevap bu. Daha sonra e, ben dedim ki o zaman hani kendim yazarak da e, seksen beş alıyorsam, seksen alıyorsam, e, kopyala yapıştır yapan arkadaşım da seksen alıyorsa diyorum ki ben ya niye uğraşayım ki? Zaten sıkılmışım, zaten bunalmışım, niye uğraşayım? Daha sonra e, ben de bir ödevimi direkt kopyala yapıştır yaptım ama yani bakmadım bile, okumadım. Bu tamamen öğretmene <laughs> denemek amaçlı yaptığım bir şeydi. Arkadaşlar çok özendiğim, ciddi manada özendiğim, çok çok eski kaynaklara başvurarak yazdığım ödevimden seksen aldım. Ödevden yüksek almak e, çok büyük bir başarı değil. Bana kalırsa değil yani. Çünkü e, sayfalar dolusu, yani öğretmenlerimle konuştuğuma göre sayfalar dolusu e, yığın bilgisayarlarında, maillerinde ve e, sadece ödevin e, dışarıdan olarak, yani tarihte dış tenkit dediğimiz şey e, yapılıyor muhtemelen. E, dış tenkit dediğimiz yani böyle bir dışarıdan inceleme olayı ödevler. Yani hocalarımız muhtemelen bunu yapıyor. Yani çünkü ben e, birkaç hoca dışında oturup ödevlerin okunduğunu düşünmüyorum. Yani ben olsam ben de okuyamam tamamını. Yani kaç tane öğrenci var ve bu öğrencilerin e, yani on on beş sayfa aralığında ödev verdiğini düşünürsek mesela gayet yüksek bir sayı bu. Yani ama e, öğrenci hangi kaynağı kullanmış? Yani bir bak Allah aşkına, yani ben yaptığım ödevde gerçekten ya kendime yüz vermem. Buradan da söyleyeyim. Yüz, yüzlük bir ödev değil. Daha iyilerin mutlaka var zaten. Ama e, o ödeve seksen yerine ben bir doksan verirdim. Buradan iletiyorum. Yani çünkü şöyle, ya kopyala yapıştır yaptığım ödevden, yani hiçbir şey kendimden bir şey vermediğim bir ödevden seksen beş alıp tamamen uğraşıp e, Ya seksen aldım. Ya bu yüzden e, bu final sürecinde ödevlere e, öğretmenlerin tavrına göre, öğretmenlerin bize olan izlenimine, bize olan yaklaşımına göre e, ödev hazırlamayı düşünüyorum final sürecinde. Yani bana kalırsa üniversite dediğim gibi bir şeyleri öğrendiğimiz yer, e, kendimizi geliştirdiğimiz bir yer olmak dışında kendimizi denediğimiz de bir yer aynı zamanda. Ve ben hem kendimi hem karşı tarafı zaten denemeyi çok severim. Yani çünkü bu yolla bir şeyler öğreniyorsunuz. Mesela ben dediğim gibi vizede öğrendiğim şey şu: öğretmen ödevi okumuyor. Buna gerçekten artık inandım. Ee, diğer bir hususa gelecek olursak şu anda bize soruyorlar, e, ödev mi vermek istersiniz yoksa online sınav mı? Bana kalırsa durumu olmayan öğrenciler tespit edilip onların ödev, durumu olan öğrencilerin ise sınava girmesi gerek bana kalırsa. Çünkü zaten durumu olmayan bir öğrenci, öğrenci ise e, o ne yapabiliyorsa yani o onu yapmalı bence. Hani ödev hazırlayabiliyorsa ödev yapsın. Ödev hazırlayamıyorsa hani bir okuma görevi verilsin. Hani o hocayla irtibata geçip işte okuduğundan bahsetsin vesaire ya da hani yol çok fazla. Bir şey yapmak istiyorsanız, yani ciddi manada bir şey yapmak istiyorsanız, ben burada mesela düşünüyorum, bir şeyleri gerçekleştirmek için çok fazla yol var. Yani çünkü birçok üniversite ne yapıyor diye ben burada oturup inceliyorum. Eminim ki hiçbir arkadaşım <laughs> bunu yapmıyordur. Yani ciddiyim. Yurt dışındaki üniversiteler bile ne yapıyor inceliyorum ki hani hocalarımız çünkü bize soruyor ne yapılmasını istersiniz diye. Bunun karşısında da düzgün bir cevap verebilmek için diğer üniversitelerde hangi yollar izleniyor bunları da öğrenmek lazım diye düşünüyorum ben. E, finallerimiz bizim bir on iki Haziran arası teslim muhtemelen. Ee, daha demin bir tweet attım, yani aldığınız notlara iyi bakın. Yani derslere kötü olan öğrenciler aldıkları notlara iyi baksınlar. Çünkü bir daha o notları göremeyecekler. Ee, çünkü ben bir keresinde işte sınav kağıtlarını düzenleme ile <laughs> alakalı bir görev edindim. Öğrencilerin notlarına bakıyorum. Hani e, ve sınıfta da konuştuğumuz zaman hani sen kaç aldın Yağmur ya da hani Mehmet sen kaç aldın falan sorduğumuzda öğrencilerin ya da dersteki tavrına bakarak bir öğrencinin e, derslerinin ne kadar iyi olduğunu ya da kötü olduğunu anlamak az çok mümkün oluyor. Yani e, sınavlardan doksan yüz alıyor. Sınıfta hoca soru soruyor. Ben cevap vermesem olur mu? Yani bu çok saçma bir şey. Senin hangi yolla zaten o notu aldığında bariz belli bence. Bunu birçok arkadaşım da söylüyor. Yani edebiyat okuyor diyor hani sınav notları o kadar güzel ki hani bildiğim bölüm birincisi olarak bitirecek diyor ama e, iş konuşmaya geldiği zaman öğrenci sıfır diyen arkadaşlarım da var. Yani ben bunları tamamen <laughs> insanların bana söylediği, benim kendim gördüğüm şeylere dayanarak konuşuyorum. O yüzden ödev hazırlarken lütfen Yani kendinizi kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız o şekilde ödev hazırlayın. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız yani bir benim de notlarım kötü. Benim de notlarım kötü. Yani kötü olan derslerim var her öğrenci gibi. Mesela bu derslerden yırtmak için ödev, yani herkes, her öğrencinin, yani giriyorsunuz derse, işte bakıyorsunuz, eğer öğrenci ödev yapmakta ısrarlıysa o dersten aldığı not kötüdür. Net kötüdür yani. O yüzden ödev yapıp popoyu kurtarmaya çalışıyor muhtemelen. Sınav yapılabildiğini de gördüm. Sınav da yapılabiliyor online çok rahat bir şekilde. Yani tele-, arkadaş telefonu var. İnternet zaten devlet yüklüyor. Giriyor, o da yazıyor, ben de yazıyorum. Gerekirse yardım almak için size buradan taktik. Öbür telefondan da <laughs> annenizin bir telefonu varsa ya da babanızın, alın o telefonu. Arayın arkadaşınızı. Karşılıklı girin sınava. Yani yol çok fazla. Buradan bunu söylemek istiyorum. Ee, diğer dönem açılır mı? Hiçbir fikrim yok. İkinci dalga gelir mi? Gelebilir. <laughs> Eğer ikinci dalga gelirse bu videoyu gerçekten her yere yaymayı düşünüyorum. Hiç yapmadığım, hiç o çabaya girmediğim, işte beğenin, takip edin, görün. Ama bu videoyu ikinci dalga gelirse gerçekten her yerde böyle afişe edeceğim, reklam yapacağım. Yani e, bir Haziran'dan sonra çok tehlikeli. Çok tehlikeli. bir Haziran'dan sonra normalleşme sürecine giriyoruz. Tabii ki insanların işleri de kötü durumda. Turizmciler vesaire falan ama ben tatil manyakları dışında kimsenin tatili yapacağını da düşünmüyorum. Millet sadece yazlığı varsa yazlığına gitmek için bu e, şehir içi, şehir içi diyorum, şehir dışına çıkma izni vesaire bunlar da kalkacağı için millet yazlığı olan yazlığına gider. Onun dışında otelde tatilmiş şeymiş falan kimse gideceğini zannetmiyor. Ee, yani tehlikeli. Özlediğim, çok görüşmek istediğim insanlar çok fazla. Özellikle sarılmak istediğim insanların sayısı çok fazla. Evde anneme bile sarılamıyorum açıkçası. Öyle bir dönem, çok kötü bir dönem. Ee, benim görüşüm bu şekilde dostlarım. Yani e, ödevler hakkında da konuştum. İşte e, sınavlarımız hakkında da, üniversite hakkında da konuştum. Yani e, bu şekilde. Ya lütfen yalan söylemeyin. Yani benim durumum yok diye. Ya var işte, yani Allah aşkına derse katılıp hoca soru sorunca cevap veriyorsun. Ne demek benim durumum yok? Yani Gerçekten durumu kötü olan arkadaşlarım varsa, dediğim gibi ödev hakkında yardıma ihtiyaçları olan varsa yazabilirsiniz. Ben de yardımcı olurum. Ama şöyle bir yardım değil, Yağmur ödevimi yapar mısın değil. Eğer sen ödevini yaptıysan ve bunu e, bilgisayar ortamına geçiremiyorsan bana atarsın ödevinin fotoğrafını, ben bilgisayarda yazar sana gönderirim. Sen de telefonundan hocana gönderirsin gibi gibi. Yani yardımı abartan insanlar da var. Görüyorum, Twitter'da falan da okuyorum. İşte ödevime yardım etmedi, hain arkadaş, işte gerçek arkadaşların durumu işte bu şu zamanda belli olur, işte dost kara günde bir. Abartmayın. Gerçekten abartmayın. Yani kimse, yani herkes, dün de bir arkadaşımla konuşurken bu cümleyi kurdum. Bir şeyi kolay elde etmemeli hiç kimse. Kimseye de istediğini kolayca vermeyin. E, ne olursa olsun bu kendinizden de ödün vermek olur aynı zamanda. Neyse, on beş dakika konuşmuşum, yeter. <laughs> Yeterli bayağı. Ee, bu konu hakkında ben de konuşmak isterseniz buradan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.